Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraberiz. 33.78 bölgesinde hala dinlenme arasında arkadaşlar. Dinlenme de değil aslına bakarsanız. Gün ve gün yüksek tepe oluşturmuyor. Düşük tepe, düşük dip oluşturuyor arkadaşlar. Şuradan itibaren zaten fiyatlanmayı görebiliyorsunuz. Burada bir saatlik incelediğimde SAS indikatörünün hala çizgisinin aşağısında kaldığını unutmayalım. Burada önemli bir destek arasında aslında kalmış gözüküyor. 33.80 ve şöyle 33.64 mü? Aynen 30.62'lerde önemli bir destek var. Bu desteğin arasında bir kapanış yaptı. Yanılmıyorsam 33.82'de kapanış yapmıştı. Arkadaşlar yer yer şöyle şu direnç çalışması yine yapıyor. 34.38 ve 34.54 civarının yukarısına atmış şu iki günde. Yer yer bunları yapabiliyor. Başka da zaten RSI'de çok da fazla bir güç yok. Güç şurada bir güçlenme olmuş. Zaten oradaki güçlenmeyi hissedebildik ama buradaki güçlenme yeterince olmamış boyutunda görebiliyorsunuz. Destek ve dirençleri söyledim. Yer yer tepki yapması beklenen dirençler bu şekildeydi. 35'te de önemli bir direnç mevcut. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.